Anlaşmalı boşanma sonrası mal paylaşımı davası. Her ne kadar çiftler evliliklerini karşılıklı anlaşarak sonlandırsa da, mal paylaşımı konusunda sorunlar sonradan ortaya çıkabilir. İşte bu gibi durumlarda devreye, anlaşmalı boşanma sonrası mal paylaşımı davası girer. Taraflar boşanma sırasında mal rejimiyle ilgili bir anlaşma yapmış olsa bile, bu anlaşmanın uygulanmaması ya da adil bulunmaması durumunda hukuki süreç yeniden başlatılabilir. Türk Medeni Kanunu'na göre, anlaşmalı boşanma gerçekleştikten sonra mal paylaşımı konusunda dava açılabilmesi için bazı şartlar aranır. Bunların başında, tarafların boşanma protokolünde mal rejimiyle ilgili bir beyan ya da anlaşma yapmış olmaları gelir. Ancak bu beyan uygulanmaz ya da taraflardan biri anlaşmaya aykırı hareket ederse, mahkemeye başvurulabilir. Bu tür davalarda aile mahkemesi, öncelikle boşanma protokolünü mercek altına alır. Anlaşma metni, tarafların serbest iradeleriyle hazırlanmış mı? Hukuka uygun mu? Taraflar eşit mi hareket etmiş? Mahkeme tüm bu sorulara yanıt arar. Eğer paylaşım açıkça adaletsizse ya da taraflardan biri baskı altındaysa, hakim protokolü geçersiz sayabilir. Yargıtay içtihatları da bu süreci destekler niteliktedir. Özellikle tarafların boşanma sırasında yanıltıldığını veya psikolojik baskı altında kaldığını ispat etmesi halinde, yapılan mal paylaşımı anlaşmasının iptaline karar verilebilmektedir. Sonuç olarak, anlaşmalı boşanma sonrası mal paylaşımı davası, tarafların haklarını koruyabilmesi adına son derece önemlidir. Boşanmanın ardından ortaya çıkan paylaşım uyuşmazlıklarında, hukuki destek alınarak yeni bir dava süreci başlatılabilir. Çünkü adil olmayan bir paylaşım, anlaşmalı boşanmanın huzurunu gölgeleyebilir.